Yorgunluktan da öte bendeki ahdı vefada hüsran. Gecem gündüzüm fark etmese de ab hayata şükran. Terk etse de sevgililer, gitmedi yüreğim benden. Bilmem ki elem bana niye yar oldu. Söyle gönlüm neden? Hep bir derin iz, bir acı gidenlerden. Ben ile baş başayım. Umut kalmadı uzanacak bir ele. Biraz dinlen sol yanım. Bir köşede, bir köşede sessizce hele. Dünden caydım artık. Bugün de nasıl olsa bitecek. Yarına Allah kerim. Meçhul ki, meçhul ki yine bu hayalden kimler göçecek. Bilseydim içer miydim aşk şarabından? Geçer miydim vefasızların ucundan bucağından? Oysa nice solmaz çiçekler sunmuştum sevda dolu kucağımdan. Bu imiş bize, bu imiş bize layık ey ruhum. Yaşamak nihavend makamından. Şimdi, şimdi bir deniz kıyısında dalgaları sayıyorum. İçlerinden çıkar gelir belki. Kaybolan yıllarımı arıyorum.